Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Matematik Soru Bankası Test 18'in sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Evet, yukarıda üslü ifadesi verilmiş gençler ve bunun hangisine eşit olduğunu soruyor. Gençler, üstün üstünde kuralımız neydi? Kuvvetleri kendi arasında çarpıyorduk. O halde 7'nin 6. kuvvetin 2. kuvvetinde burada 7 üssü 6 çarpı 2 gibi düşünelim gençler. Bunu da 7 üstü 12 olarak yazarız ve 7 üstü 12 yanıtını C seçeneğinde işaretleriz. Evet sevgili gençler, üstün üstünde kuvvetler çarpıları diyoruz ve devam edelim, ikinci sorumuza geçelim. Evet, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Sevgili gençler, üslü ifadeler çarpma işleminde bakın tabanlara eşit olan üslü ifadede çarpımda ne yapıyoruz gençler? Üstleri topluyoruz. Hadi 5 üstü 3 artı 4 şeklinde düşünüyorum. Buradan 5 üstü 7 olur sorumuzun yanıtı. Denizli seçeneği doğru cevap olur diyoruz. Evet, D'yi gösterelim ve 3. soruya geçelim. Evet, geldik 3. sorumuza. Evet, eşitliğine göre A yerine yazılması gereken sayı kaçtır diyor gençler. Burada önceki 1 bölü 8'i düzenlemek istiyorum. Bakın iki tabanı da yazmamız lazım. 1 bölü 2 üzeri 3 yazıyoruz. Bunu da paydadan kurtarırsak gençler 2 üzeri eksi 3 eşittir. Geldik sol taraftaki işlemde. Çarpma işleminde tabanları eşitken kuvvetleri topluyorum. 5 ile A'yı toplayacağız. 2 üzeri 5 artı A yapar gençler. Bu işte 2 üzeri eksi 3'e eşittir. Burada tabanlar eşit olduğu için 5 artı A eksi 3 eşittir diyoruz. Evet, buradan 5'i diğer tarafa eksi olarak gönderirsem A'nın değeri eksi 8'e eşittir ve eksi 8 yanıtı da A seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, dördüncü sorumuzda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir dedi. Sevgili gençler, bölme işleminde kuralımız tabanları eşitken bölünen sayının kuvvetinden bölen sayının kuvvetini çıkartırız. Bakın üstü, evet 3'ten 3'ü taban olarak yazdım. 7'den 2'yi çıkarırız şekilde düşüneceğiz. Evet, 3 tabanında 7'den 2'yi çıkarsak 5 olur. 3 üstü 5 yanıtı da Ceyhan seçeneğinde doğru cevap olur diyorum.
Yani şöyle C'yi gösterelim. Evet. Eşitliğine göre M yerine hangisi yazılmalıdır diyor. Gençler bakın burada 2'den eksi 5'i çıkaracağız. O halde 5 üstü 2 eksi eksi 5 şeklinde lütfen negatif kuvvetlere dikkat ederek yazalım. İşte bu eşittir diyorum 5 üstü M'ye. Evet, 2'den eksi 5'i çıkartırken 2 eksi yan yana gelince artıya dönüyor. Bunu düzenlersem 5 üstü 7 eşittir 5 üstü M ise bakın tabanları eşit olduğu için burada M'nin değeri 7'ye eşittir diyorum. Ve 7 yanıtını da A seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, devam edelim. 6. sorumuza geçelim. Evet, 6. soruda aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir halının ön yüzünün kenar uzunluğu verilmiş. Buna göre bu halının ön yüzünün alanı istiyor. Alan için gençler kısa kenarla yani 7 üstü 3 ile uzun kenarı çarpıyoruz. Burada da kuvvetler eşitken tabanlar çarpılır. Bakın 7 çarpı 10 şeklinde düşüneceğim ve orta kuvveti yazacağız. 7 kere 10 70 yapar. 70'in 3. kuvveti olur. 70'in 3. kuvveti evet milimetre karedir deriz. Ve bunu da Bursa seçeneğinde işaretleriz gençler. Evet, devam edelim. 7. sorumuza geçelim. Evet, 7. soruda 16 üstü 7 üstü ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit değildir diyor. Yani öncelikle 16 üstü 7'yi iki tabanında yazarsam 16 2'nin 4. kuvvetiydi. Bakın 2'nin 4. kuvvetinin 7. kuvveti diyeceğim. Buradan üstün üstünü çarparsak 7, 4 kere 7 28 yapar. Bu 2 üstü 28 eşittir. Bakın B zaten 2 üstü 28. Şimdi A'da gençler 4 üstü 14'ü 4'ü 2'nin karesi olarak yazıyorum. Bunun 14. kuvveti 2 ile 14'ü çarparsak 2 üstü 28'dir. Evet, bu da eşittir. C'ye geldiğim zaman gençler 8 2'nin 3. kuvvetiydi. 2'nin 3. kuvvetinin 8. kuvveti 3 kere 8 24 yapar. Bakın bu 2 üstü 24'tür gençler. 2 üstü 28'e eşit değildir. Ve C şıkkı doğru yanıttır. Son olarak D'ye geldiğim zaman 128 yerine 2'nin 7. kuvveti yazarsam evet, kuvveti 4 dedik. 7 kere 4 2 üstü 28'e eşittir. Evet, D'de 2 üstü 28'e yani 16 üstü 7'ye eşittir diyoruz. Evet, buradan C şıkkı doğru yanıttır. Ve devam edelim, 8. sorumuza geçelim. Evet, üstü ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Gençler verilen seçeneklere baktığım zaman burada evet paydadan kurtarılmış halini görüyorum. O halde 11 üstü 2'yi pay kısmına çıkartırsam kuvvet gençler işaret değiştirir ve 11 üstü eksi 2 olur. Ve 11 üstü eksi 2 yanıtını gördüğünüz gibi C şıkkında işaretleriz. Evet, 9. soruyla devam edelim.
Evet, aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Gençler burada 9'u evet, A seçeneğinde 3'ün karesi olarak yazarsam 3'ün karesinin 10. kuvveti bakın 3 üstü 20'ye eşittir. Yani A seçeneği doğrudur. Evet, B'ye geldiğim zaman gençler bakın 5. kuvveti olduğu için sonuç eksi olacak. Eksiği gördüm. Şu işlemi şöyle yapalım gençler. Eksi 2'nin evet, kuvvetleri 2 ile 5 çarparsak 10 yapar. Bakın parantezsiz şekilde eksi 2 üzeri 10'u görüyorum. O halde B seçeneği doğrudur. Evet, şöyle yapalım gençler bakın D'ye geldiğim zaman 10 üstü eksi 3'ü pay kısmına çıkartırsam 10 üstü 3'e eşittir. Yani D de doğrudur. Demek ki gençler C şıkkı burada sorumuzun evet, doğru yanıtı olacak. Peki 125 üstü eksi 1'i eksiden kurtarmak için 1 bölü 125 olarak yazarız. Diğer tarafta gençler bakın yine eksiden kurtaracağız. Ama işaretimizin eksi 5 olduğunu unutmayalım. O halde 1 bölü eksi 5'in 3. kuvvetinden gençler bu eksi 1 bölü 125'tir. Bakın bu ikisi birbirine eşit değildir gençler. Bundan dolayı da C şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır. Evet, 10. soruyla devam ediyorum. Aşağıda ön yüzleri gösterilen kartların arka yüzlerinde ön yüzlerindeki sayının 5 katı yazılıdır. Buna göre mor kartın arka yüzünde yazan sayının evet mavi kartın arka yüzünde yazan sayı bölümü kaçtır? Yani 5 kat demek 5 çarpı demektir. O halde bunun arka yüzünde 5 üstü eksi 4'ü 5 ile çarparsam bu birinci kuvvet demektir. Tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri topluyorum. 5 üstü eksi 3 yazıyor gençler. Evet. Mavinin de gençler arkasında 5 katı yazıyor dedi. 5'in karesini 5 ile çarparsam yani bu 5'in birinci kuvvettir. Arka yüzünde 5 üstü 3 yazıyor. Mor kartı gençler ne yapıyoruz? Mor kartın arkasına yazan sayıyı mavi kartın arkasındaki yazan sayıya böleceğim. Yani 5 üstü eksi 3'ü 5 üstü 3'e böleceğiz. Burada gençler tabanlar eşit olduğu için eksi 3'ten 3'ü çıkaracağız diye düşünüyorum. Eksi 3 eksi 3 gençler eksi 6'ya döner. 5 üstü eksi 6 yanıtı da gördüğünüz gibi A seçeneğinde sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet, 11. soruyla devam edelim. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir dedi gençler. Kuvvetlerin aynı olduğunu görüyorum. O halde tabanları kendi arasında böleceğiz. Ve ortak kuvveti yazacağız gençler. 28'i 7'ye bölersek 4 üstü 10'a eşittir. Gençler seçeneklerde 2 kuvvetinde gördüğüm için 4'ü 2'nin karesi olarak yazıyorum. Bunun 10. kuvveti. Üstün üstünde 2 ile 10'u çarparsam 2 üzeri 20'ye eşittir. Ve gördüğünüz gibi bu da Denizli seçeneğinde yer alır diyoruz. Evet, devam edelim. 12. sorumuza bakalım.
Evet, aşağıdakilerden hangisi 5 üstü eksi 4 üstü ifadesine eşit değildir diyor. Gençler 5 üstü eksi 4'ü önce düzenleyecek olursam, istersek bunu gençler kuvvetteki eksiden kurtarmak için 1 bölü 5'in 4. kuvveti, yani 1 bölü 625 şeklinde yazabiliriz. Bakın gençler burada A seçeneği buna eşittir. B'de gençler eksi 2'den kurtaracak olursam, evet 1 bölü 25'in karesi yapar. Evet, 25'in karesi 1 bölü 625'tir. Yani B de buna eşittir. Şimdi gençler 125'in karesini düzenleyecek olursak bu 1 bölü 5'in 3. kuvvetinin 2. kuvveti yapar. Yani 1 bölü 5 üzeri 6'dır. Gençler bakın bu 1 bölü 5 üzeri 4'e eşit olamaz. Bundan dolayı C şıkkı burada sorumuzun doğru yanıtıdır. D'ye geldiğimiz zaman da önce kesir olarak yazıyorum. Daha sonra gençler 2 bölü 10'u sadeleştirsek 1 bölü 5'in 4. kuvvet demektir. Bu da gençler 1 bölü 5'in 4. kuvvetinden yine 1 bölü 625'e eşit olur deriz. Ve D de burada eşittir. Ama C şıkkı evet 5 üstü eksi 4'e eşit değildir diyelim. Evet, devam edelim. 13. sorumuza bakalım. Aşağıdaki çokgenlerin üzerinde yazan sayılar belirli bir örüntü oluşturmaktadır. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerin hangisi yazılır? Arkadaşlar bakın burada 2 yazıldı. Evet, kuvvetine eksi 3 var. Üçgen içerisinde olduğunu düşüneceğiz. 2'den sonra gençler 1 arttırıyorum. Evet. Kuvveti gençler bakın kare olduğu için 4 tane kenarımız var. 4'ün eksi 4 olduğunu düşüneceğim. Yani eksi 4. kuvvetini alacağız. Evet, 3'ü 1 arttırdım gençler 4 yazdı. Beşgen içerisinde olduğu için eksi 5. kuvvetini alacağım. Burada gençler 4'ü 1 arttırırsam 5 yazıyor diye düşünelim. Kuvvet de gençler evet altıgen içinde olduğu için eksi 6. kuvvettir. 5 üstü eksi 6'yı arıyoruz. Bunu da gençler 1 bölü evet, kuvvetteki eksiden kurtarmak için payda indirsem 1 bölü 5 üstü 6'ya eşittir derim. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretlerim. Evet sevgili gençler şöyle C'yi gösterelim. Bakalım gençler başka sorumuz kaldı mı? Evet. 13. sorumuz gençler bu testimizin son sorusuymuş. Bu soruyla dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.